Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ekinsu. Bugün sizlerle beraber Adopt Me oynuyoruz. Görüyorsunuz karakterimi. Tek renk mavi değil. Tek renk mavi yerel <laughs> çektim diye hatırlıyorum. Hafıza kaybı yaşıyorum. Bu arada bir arkadaşımızdan şu an özür dilemek istiyorum. Ben de iki tane pet vardı ve ben bu Bee'yi çok istiyordum. Onun için iki tane pet verdim. Bir tane de araba vermiştim. O arkadaşımdan özür diliyorum. Çünkü ben Bee'yi çok istiyordum. Çok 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 istiyordum. Hani özür dilerim, kusura bakma. Ve bu arada güzel olmuşum karakterim. Şimdi çantayı çıkarmayı unutmuşum. Çantayı çıkarmayı unutmuşum. Nereden çıkartılıyor şu çanta? Hayır, kuyruk değil de. Ha. Şu kısımdaydı. Şimdi kafamdakini görüyorsunuz, ejderha. Yüzüm böyle. Kıyafetime bu bulabildim. Saçım ve kuyruğum. Hayır, bu o kadar da değerli bir şey değil. Ben bunun karşılığında sana ot her değil de bir dakika. Ben sana bunu veririm. Ve bir tane bundan veririm. Aa bak. Gördün mü? Bu da şey. Neyse. Aa, ne yapmış kız? Ride yapmış. Abi çok güzel olmadı mı ama kıyafetim? Yıkılıyor. <clears throat> Bu arada bu buz kraliçesi gibi yapmaya çalıştım. Buz prensesi oldu yani. Nasıl diyeyim? Kraliçenin kızı gibi oldu. Uçuyorum. Utanmasam gelinin kız kardeşi kombinini yapardım. <laughs> Bu arada şarjımı görüyorsunuz. Şuradan bir de çıkartayım. What? The fuck? Neyse. Aynen neyse. <clears throat> Bence beyaz alacağım ben. Ha bak. Bunu almak istiyorum. Çok tatlı bir kedimiz var. 1450 şeyden kutu açtım işte. Bu mu çıkıyor yani? Çıka çıka bu mu çıkar? Ya neden? Kız bunlar nasıl oynuyor? Bitir Ops. Ha.
Hadi kediye bir şey giydirmek istiyorum. Al kız. Al. <laughs> Ya bu ne ya? Aynen bu. Aynen. Kafadan çıkıyor. Neyse bu kalsın, bu tatlı. Tatlı durdu. Kız bir şey unuttum, bir şey unuttum, bir şey unuttum. Ne unuttum? Buz kraliçesinin yer mi bu? İşte buydu. Ay anam. Efe ne istiyorsun? Efe benden ne istiyorsun? O terin karşılığında ben sana ne vereyim? Ne vereyim yani, ne vereyim? Al. İşte güzel ama sincap vermek istemiyorum. Şunu vereyim. Sevmiyorum ben. Bu enayi gibi duruyor. Affedersiniz. Oo. Lan enayi. Aa, kazıkladım ben bunu. Dur. Ben bunu kazıkladım, o mu beni kazıkladı? Neyse. Bence güzeldi. Kız dur dur dur. Anam istemiyorum ben. Bir tane pet veririm lan sana. Değmez değmez. Bacım değmez. Bacım sev şunu al git. Yo bu da değil. Ben sana ne verebilirim? Yani bir bunda çok affedersiniz ama enayi tipi var. Al bak benim style. Ana. Ver lan. Hadi saftirik olsun, hadi saftirik olsun, saftirik olsun. Allah'ım ne olur saftirik olsun. Şerefsiz. Gelme bir daha benim yanıma. <laughs> Kesin bu bizi ihlal yiyeceğim. Bak, bak, bak. Bu benim kardeşim. Kardeşim, kardeşim. Tam. SGG tam. Bu SGG taklar millet. Kabul et. Melis. Melisa. Melisa. Neyse bu şey. Bağırmayacağım. Bağırmayacağım. Melisa. Benim Melisa diye bir tane arkadaşım vardı. <clears throat> Bu geldi aklıma. Şimdi bu bilgiden bize ne diyenler olabilir. Öyle duyuyorum. Dur bakalım. Evet öyle duyuyorum. Doğru duyuyormuşum. Lan bak bu denizen Efe'yi kandırmak kolaydı da azıcık. Ben şey veremezdim ona nadirdi.
Bak şimdi bir dakika, kapa çeneni. Sana bunun karşılığında ve bunun bana ne bok verirsin? Kardeş bak, bunda bir enayi tipi var. Abi, enayi ben alıyorum. Şu an enayi yerine koydular beni. Terbiyesiz. Bende göz var mı? Burada enayi ne demek? <laughs> Bu video ihlal yedi, ihlal yedi. Bu video %99.999 bin ihlal yedi. Maymuş. Maymuş ne alaka? Daha mantıklı bir şey bulaydınız. Bir dakika. Eve kolayca gitme taktiği. Bu da bende size infom olsun. Dırı dı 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 dırı dı dırı dı. Ya. Harbi bu videoyu yayınlar mıyım, yayınlamaz mıyım? Hiç bilmiyorum. Ay. Dırı dı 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 dırı dı dı dırı dı dı dırı dı. He, bakalım güzel mi bu ev? Açıkçası güzel bir şey bekliyorum. Bekliyorum. Ay. <clears throat> Ekstrasım geldi, ekstra yapacağım. <coughs> Kusura bakmayın. O girmez girmez bizi bir sauna mıdır? Abi bu bıcı bıcı yeri değil, sauna. Yani sauna. Biz enayiyiz ya, biz size 50 TL yok. Ben enayi değilim. Siz bende öyle bir tip mi görüyorsunuz? Açıkçası beğenmedim. Güzel lan. Neyse geri dönelim. Ay. Su varmış, korktum anam. Ayol, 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 ayol. SGG tam efe mi lan? Türede, türede, türede. Lan türede. Abi inşallah atmaz bizi evden. Amin, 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 amin. Derken alt kata düşmem. Var ya, bu komik anlarını edit yapacağım. Kendime komik edit yapacağım. Neden? Ben bir manyağım. Mesela burası editlik gider. Ay anam. Yok bu evde bir şey ama.
Bak şimdi. Ne bak şimdi? Of aman. Saçmalamış, saçmalıyorum ya. Ne alakası var? Şimdi birisi burada dokundu farz et. Birisi buradan itti. Bu televizyon böyle çat diye düştü. Ya da buradan çat diye düştü. Ve biz buranın içine ne koyacağız? Direkt arkaya düşer. Beyin bedava. Neyse gidelim. Aa, şerefsiz serverden çıktı. Kız ben senin serverini... Server ne alaka? Bir arada şu evden bende vardı. Paramı biriktireceğim, büyük ev alacağım. Sayfamı fullleyin. Sizi takip etmeye başladı. Tamam. Uy. <clears throat> Evet, tipi kaymış iken geliyordu. Geliyordu. Yaşar geliyordu. Burada Yaşar babamın adı lan. Lan ne alaka? Neyse dur. Ha, beleş beleş. Beleş pizza. Beleş pizza. Arkadaşlar gelin, ben size beleş pizza vereceğim. Bu arada sizlerden bir şey rica edebilir miyim? Limonata sahası ya da başka hani var ya, limonata sahası mıdır? He, stantı he. Sağ ne alaka? Stantı olanlar. Yani bana verebilir mi ya? İstiyorsanız yani. Soksak ekin ağzını sok. Beğenmedim. Tamam, kıyafetim yıkılıyor şahsen de. Yer çekimine bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ben neden fazla havada değilim? Dur bir bakalım. He, havadaymış. Ama şimdi bir şey söylemek istiyorum. Yer çekimi nereye gitti? Ay anam, kız çekil. Yok sen de ne? Lan burayı bir temizleyin. Bok götürüyor. Çok affedersiniz, bok olacaktı o. Tamam, video ihlaliydi. Video ihlaliydi. Kardeş sen bu evi aldığında dekorasyon mekorasyon nereye gitti? Yani pok yolum dekorasyon. Uy. Çarp çarp bakayım.
Diyor you let to a party. Okay. Yes. Party. Ay aman. Yes yaz gitsin. Ben bunu biliyorum, azıcık İngilizce öğren. Dur bir dakika, İngilizce kitabımı çıkaracağım. En son zaten öğretmen İngilizce kitabına ders ver de yazmadım. Mükemmel öğrenci. Daha kendi sevgimi bulamıyorum. <clears throat> Aa, dosyalar. Dosyalarım batsın. Neyse, zaten birazdan yasak elma başlayacak. Aksiyonun dibi, dibine vuracağım aksiyonu. Allah'ım inşallah bu saatte millet uyumuyordur. Bu saatte videoyu atacağım. Arkadaşlar. Aa bak işte, bak bak bak. Ay anam. Oy. Oy. Heh. Tövbe tövbe. Heh. Minnak Ekin. Minnak Ekin, minnak Ekin. Minnak Ekin, minnak Ekin. Uy. Ama benim düşmemem lazımdı. Ay, dosyalarıma başlayacağım. Ay bir dakika. Ay şaşıyorum. Oyun gitmedi. Oyun dosyalarımız yine normal gitmesi lazımdı. Burada dosyalarımı sildiğimde mükemmel bir şekilde gördünüz. Ama neyse, buraya kadar izleyen olmaz. Hım. Okuma okuma, sen okuma ya. Ya İçim dışım okul. Yok, zaten okul yüzünden şarjım bitti. Zoom çok şarj yiyor ya. Dur yatsı var. Sen neden hani yat zıbar diyorlar ya. Bir de millet yat zıbar yemeği diyorlar ya. Neden yat zıbar yemeği? Çünkü yatarken yemek yiyoruz herhalde. Anam. Deniz anne pro. Trade please. Kardeş neyin peşindesin? Deniz zan... Ben de enayi. Dur ben enayi. Dur ben sana şuradan.
Dur kıza ne vereceğim? 9999 bin tane şey vereceğim. Şunu sevmiyorum. Bu da enayi tipi var. Sizlerin veren oyuncakları çok da vermek istemiyorum ya. Ver lan, ben sana daha çok şey verdim. İki pete mi çok görüyorsun şerefsiz it. Ya mal. Nasıl? Yok, enayi çıkmadı bu. Enayi misin? Yeah, vallahi enayi. Enayi lan enayi. He, enayi. Olmadı ya. Hadi neyse. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay. Benim ölmem lazımdı. Ama neyse, boş verin. Lan ne güzel ay. Şıpıl şıpıl şıpıl. Ah. Allah rahmet eylesin, öleceğiz. Neyse durun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum ve bay bay. Öptüm.